Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili boğa, boğa burçlarını neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Hmm. Kişisel bakımımız, imajımız ama kişisel bakım ve imajdan kasıt da şunu düşünmeyin. Tabii ki gerçek anlamda işte kuaföre gitmek, gardırobumuzu değiştirmek, iki çift kıyafet almak, tabii ki bunlar olabilmekle birlikte arkadaşlar toplum içerisindeki genel görüşü, görünüşümüz, duruşumuz, işte ezik mi gözüküyoruz, omuzlarımız düşük mü yoksa dik mi duruyor? Bunlarla ilgili bir durum da önem kazanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. İmajını değiştirmek, daha böyle dikkat çekici, daha seni ne bileyim güzel, yakışıklı gösterecek bir şeye doğru bir durum söz konusu olabilir. Hatta şöyle düşün, mesela artık nerede ne giyeceğini biliyorsun. Daha böyle kalıpların oturmuş. üç ve dört sayısı önemli. Hatta şöyle düşün, burada senin imajına karşı çıkan bir takım insanlar var gibi ya da sanki akıl vermeye çalışan insanlar var gibi ee, sevgili boğalar. Ne bileyim, ay bence saçın güzel olmamış. Aman kızım o giyilir mi? Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Bu illa hani şey gibi düşünme. Onların tarzına uymuyor olabilir. Ya da hat, e, yani anlatabildim mi? Burada uyuşmazlık var sanki. Ama sen diyorsun ki yani <laughs> ister beğenin ister beğenmeyin. Bundan sonra yeni boğa burcu bu diyorsun sanki. Böyle bir duruşum var e, sevgili e, boğa burçları. Bak burada bir kavga vesaireden bahsetmiyorum. Sadece kendinde ister dediğim gibi saçının rengi olsun, istersen insanların içerisindeki duruşun ve imajınla ilgili olsun. E, burada hani bazı kişiler aman yapılır mı o diyebilir ama sen yaptığın şeyi tutunacaksın. Böylece bir enerji var sanki arkadaşlar. Hemen şu Azize bir kart alacağım. Boğa burçları için değnek ası. Bak, bir değişiklik yapıyorsun. Bu yaptığın değişiklik ilk etapta böyle bir tepki çekiyor gibi. Ama sonrasında yavaş yavaş çevrende bir alışacak gibi, hatta alışmayı bırak beğenmeye başlayacaklar gibi. Böyle bir enerji var sanki arkadaşlar. Kendinin eğer sıkı sıkıya tutunduğun bir şeyler varsa, ya ben saçımı böyle şey yaptım, senelerden beri alıştım, işte bir değişiklik yapamam dersen, hayır, kendin içinde yüz seksen derece bir dönüş olabilir ee, ve insanlara çok farklı gelebilirsin. Aa, sen saçını mı kestirdin? Tepkileri alabilirsin. Onlar bile şaşırır. Çünkü seni bildik, e, bildikleri bileli öylesindir.
E, bu senin içinden gelen bir durum da olabilir arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi burada bir değişikliğim var. Sanki tutunulan ya da dayatılan e, ya da insanların alışık olmadığı, hatta belki de kendinin alışık olmadığın bir imaj değişikliğine gidiyorsun. E, bu ilk etapta örnek veriyorum senin içine sinmeyebilir ama sonra sinecek. Çevrenin içine sinmeyebilir ama sonra yavaş yavaş aa bir dakika ya hoş oldu aslında dediğin bir değişikliğe doğru sanki gidiyorsun sevgili boğa burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Yeni bir başlangıç diyor. Kupa yaveri, tılsım dokuzlusu. Yani sanki burada şey var ya, böyle kendi başına yapmak istediğim bir şey. Bunlar henüz böyle duygusal anlamda da bir bağ hissediyorsun, bir yakınlık hissediyorsun. Mesela hep kendi işimi kurmak istemiştim. Yine az önceki bak, hepsi aslında şu az önceki örnek gibi verirsek. Aslında e, saçımı şöyle mi yapsam ya? Kendin bireyselliğin, bağımsızlığınla ilgili kafanda bir takım projeler oluşuyor. Tamam mı? Ve duygusal olarak oraya bir kayıyorsun sen. Hani böyle hemen belki de henüz harekete geçmek değil ama sanki böyle bir ya ufak ufak düşünmek. İşte dediğim gibi imajla ilgili olduğunu düşün. Saçımı acaba şöyle mi yapsam? Acaba kendi işimi kursam mı? Ondan sonra acaba kendi evime mi çıksam artık ufak ufak? Bu tarz şeyler sanki bir yaratım süreci ve o duygusal açıdan senin için önemli bir yaratım. Bireyselliğini konuşturacak, bireyselliğini öne çıkaracak, tek başına yapabilme istediğin belki de bir şey bu sevgili e, boğalar. Büyük arkana aşıklar. Hmm. Şimdi burada bir seçim ve tercih yapılacak gibi gözüküyor. Burada yalnızsındır, yeni bir ilişkiye başlamakla ilgili de olabilir bak. O yüzden ben şu tılsım dokuzlusuna bir kart alacağım. Evet, büyük arkana savaş arabası. altı ve yedi sayıları önemli. Burada yeni bir ilişki başlıyor sanki ya sevgili boğalar. Öyle bir enerji sanki. Ee, partner, partner adayı olabilir. Tabii ki normal bir arkadaşlığın başlangıcı da olabilir. Güzel bir herhangi bir ilişkinin başlangıcı da olabilir. Ya da şöyle düşün, e, kararlarını hep yalnız alıyorsundur ama biriyle birlikte aldığın bir sürece de geçebilirsin ya. Ben burada teklikten bir, e, birliğe doğru gideceğini düşünüyorum.
Böyle bir şey var sanki. Mesela iki kişi birbirinden hoşlanıyor ama birbirlerine açılmamışlar. Önümüzdeki günlerde bir açılma olabilir ve yeni bir başlangıç olabilir. Çünkü neden öyle diyorum arkadaşlar, teklikten birliğe doğru. Burada büyük arkana altı var ki aşıklar el ele tutuşuyorlar. Büyük arkana yine ardışığı olan savaş arabası var yedi ve iki tane atımız var. iki iki ve burada altta tılsım dokuzlusu tek. Ve burada bak yine iki kişi var, görüyor musun? Sen sanki biri ya da birileriyle yeni bir başlangıca doğru gidiyorsun. Bu büyük bir çoğunluğunuz için duygusal bir başlangıç olabilir ki hepiniz için olmak zorunda değil. Bir arkadaşınla ortak iş kurmaya karar verebilirsin. Ondan sonra ailenle e, bir konu hakkında belki de bu zamana kadar anlaşamadığın bir konuda anlaşabilirsin. E, böyle bir şey sanki. Tek enerjiden birleşim enerjisine doğru yeni bir başlangıç olacak sevgili koçlar. Büyük bir çoğumuz için partner, partner adayı anlamında. İkinci sıraya bakalım. Hmm. Kupa üçlüsü. Tılsım altılısı. Kılıç sekiz. Bak şimdi burada ne var biliyor musun? Sen biri ya da birileriyle bir kavuşum istiyorsun, o da istiyor. Fakat yol zemin, yol kaygan, bir çaresizlik duygusu var, bir sıkışmışlık enerjisi var. Hep verdiğim örnekten örnek vereyim arkadaşlar. Mesela şehir dışında okuyan bir öğrencisin. Dolayısıyla büyük bir çoğunluğu gibi işte para yok, sorun var vesaire ama ailenin çok göresin geldi. Onların seni çok göresi geldi ama ne yapayım, yollar uzun, memleket şartları çetin, yollar kaygan, elim kolum bağlı dediğin bir enerji olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar ama ben bu, bu yola çıkacağını ve çık, çıkılacağını, daha doğrusu öyle söyleyeyim, ve burada bir ulaşmanın, bir birleşmenin meydana gelebileceğini düşünüyorum sevgili boğalar. Hemen bir kart alalım. Önce kılıç sekizlisini alıyorum. Bakar mısın tılsıması? O şeyin, yani o çaresizlik duygusunun bittiği, dediğim gibi o yola çıkıldığı, o yolda sağ salim bir şekilde ilerlendiği ve bir kutlama enerjisine doğru gidildiği bir süreç olacak gibi. Bunun yolunda bulunuyor gibisin sevgili boğalar. Ee, mesela şöyle düşün, bir hedefin var kariyerle ilgili, çok zor gözüküyor ama yine de beni almazlar ama ben yine de başvurayım diyorsun. Başvuruyorsun ve alınıyorsun. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Şu kupa üçlüsüne de bir kart alalım.
Kılıç onlusu. Ay nerede? Bakar mısın adalet? Bak. Orta hızda olmak ve kaygan zemin diyor burada arkadaşlar. Şimdi burada eğer çok acele edersen duvara toslama ihtimalin var. Tamam mı? O yüzden de belki de zaten sıkışmış ve eli kolu bağlı hissediyorsun. Ama burada olabildiğince en dengeli şekilde sanki ilerleyeceksin. Adalet kartında terazi vardır. Klasik destelerde de biliyorsun tılsım altılısında bir terazi vardır. Olabilecek kararda, olabilecek gücü, gerekli olan gücü ve enerjiyi sanki veriyorsun. Bu şeye ne çok acele ediyorsun, ne erteliyorsun. Ve bunun sonucunda da o ama yola çıkıyorsun. Çıkacaksın yani bir şekilde. Ve ben görüyor musun varmak istediğin yere ulaşacağını düşünüyorum sevgili boğalar. Acele etmemek ama tamamen de kaçmamak, yolunda bulunmak ama dikkatli olmak seni oraya ulaştıracak. Böyle bir süreç gibi. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Arkadaşlar tutkulu aşk diyor burada. Tabii ki hepinizin illa partneri, partner adayı olmak zorunda değil arkadaşlar ama bu yepyeni bir aday olabilir. Kılıç beşlisi, büyük arkana, denge. E, tamam, burada bir güç mücadelesi var sevgili e, boğa burçları. Birinden çok hoşlanıyorsun, ikiniz de birbirinizi tutuyorsunuz. E, birinin işte partnerinle çok büyük kavga ettiniz ama birbirinizi kafanızdan çıkaramıyorsunuz. Böyle bir enerji var gibi. Sanki o kendiyle ve ilişkiyle mücadele ediyor, e, savaşıyor. Sanki sen de uygun zaman, doğru şartlar, aklını mantığını dengelemeye çalışıyorsun. E, ya da belki de bu yepyeni biri, e, ilk böyle birbirinizden hoşlandınız. E, diyor ki ben onun ne hissettiğini bilmiyorum. Sen de diyorsun ki bilmiyorum, sabırla bekleyeyim. Böyle bir kontrolcü bir enerji var gibi gözüküyor sevgili boğa burçları biriyle aranda. Hemen İmparatora bir kart alacağım. Kılıç yedilisi, evet. Bu şeyde biraz daha birbirinizin etrafında dolanmak, birbirinizi e, kafanızdan çıkaramadığınız halde e, yokmuş gibi davranmaya çalışmak, işte o adım atsın, hayır o adım atsın diye beklemek, e, yani ama bunlar oldukça da o duyguların daha da böyle bir tavan yapması, artık belki de taşıyacak pozisyona gelmesi ama bunu yaşamaktansa daha kendimize e, yalan söylemek, birazcık daha kaçmak, e, aman çaktırmayayım, belli etmeyeyim demek enerjileri açıkçası bir tık daha önümüzdeki günlerde devam edecek gibi gözüküyor. Çok büyük içsel mücadeleler olacak gibi gözüküyor sevgili boğalar. Sondan bir önceki sıraya bakalım.
Tılsım beşlisi, tılsım ikilisi. Şimdi burada bir takım, evet ya kupa beşlisi, biriyle yolların ayrılıyor senin. Belki bu konuda kararsızsın, belki çok gelgitlerin var, belki o e, yeri, yol arkadaşlığını, belki kiminiz için duygusal bir ilişkiyi bırakmak çok kolay olmayacak sanki arkadaşlar ama burada bir bırakma, en azından bir mola verme, yolları ayırma gibi bir durum açıkçası söz konusu olabilir. beş sayısı önemli arkadaşlar. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben aşağıdaki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Mesela iki kişi birbirinden çok mu hoşlanıyor? Ondan sonra e, ikiniz de eve gittiğiniz zaman birbirinizi düşündüğünüz halde ve yokluğunuzu hissettiğiniz halde adım atmaya ikinizin de çekincesi olup bu durum devam edebilir. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji. E, ya da işte küstüğün partnerin çok böyle biri sanki. E, ya da işte tamamen ayrı değilsinizdir, aynı evdesinizdir ama e, birbirinize yaklaşmıyorsunuzdur. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Burada bir mola var gibi, burada ya da bir uzak başından beri bir uzak durma var gibi. E, tereddütlerim var, ikilemlerim var, bir gidesin var ama gitmemek var. Bu enerji bir tık daha devam edecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar beş, beş, beş. Ben iki sıranın bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Burada dengede kalmaya çalışan, bak afallayan, bocalayan bir tılsım ikilisi. Altta bir de, e, ne o? E, büyük arkana denge kartı var. Aşağıdaki o yüzden sırayla bağlantılı olabilir. Buna bir kart alalım. Neyi alıyorum arkadaşlar? Tılsım beşlisini alıyorum. Tılsım şövalyesi. Bak burada karşındaki kişinin pes edip sana doğru hamle yapması ve senin yoluna doğru tekrar adım atma olasılığı var ama çok yavaş sevgili e, e, boğa burçları. Çok temkinli, çok gururlu, çok kendisiyle kavgaları var. Ee, bir şekilde bu kişi sana doğru gelecek ama e, hadi gel işte kaldığımız yerden devam edelim olabilir ya da birlikte evet bir yola çıkalım, bitsin bu mesafe olabilir ama önümüzdeki günleri için baktığımız zaman bir tık daha böyle bir gecikecek gibi. Çünkü çok yavaş geliyor. Dediğim gibi gururunu vesaire kenara bırakmak çok kolay olmayabilir. Ama bir şekilde de şöyle düşün. Eğer bu bir inatsa karşı taraf sana geliyor. Sabrettiğin şey gerçekleşiyor sanki. Öyle de bir süreç arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.